Diyorsan yallah Beyaz Şov'a kardeşim.
Orospu çocuğa orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu? Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. Ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu çocuğu musun diye evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamım ya. Alo, orospu çocuğu musun?
Evet.
Tamam. Yeterli. O bananı kaldırayım o zaman.
Okay, so
Bu neydi lan?
Yeterli. O bananı kaldırayım o zaman.
Okay, so
Ban yiyeceğiz zannettim ha. Ban yiyeceğiz zannettim ha. Ne yapıyor ya? <laughs> Bu ne be? Benim damanda da veriyordu ya böyle. Az çok gidiyor bu sesi.
Serious. Bring the beat life like journal. Uh, young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose.
Ah ulan. Ya.
Ya bahanen de bu
Ya oğlum.
O zaman bir tane daha attım Kemal.
Hayır.
Çok
Hayır atma.
Poz vererek at. Aç.
<laughs> Atma. Lütfen kıpırdama. Orospu çocuğu.
Çok inceden banladım yani.
Güzel yapmış.
Feelings even real? Even real?
Oğlum ben korku filmlerini izlememem lazım ha. Bak bu ara izliyorum, biraz sıkıntı çıkıyor.
No, please don't kill me, Mister Ghostface. I want to be in the sequel.
Ne çıkacak bundan? Ne ses çıktı lan öyle?
Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi.
Arkadaşlar.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi.
Aynı kişi mi?
Kalıyorsun.
Alo, selamünaleyküm.
Adam gibi gidip
Aynı kişiler mi lan bunlar? Ay bu hostesler ayırdı bizi diyor. <laughs> Ulan İso. <laughs>
Abi P U B G'de gördüklerim aynı kişi değil. Bir robot, biri tuhaf biri.
Oha. Attığın doğru mu gruba?
Evet doğru. Şimdi attı daha.
Allah Allah.
Geri dönüyormuş.
Nasıl olacak ben anlamıyorum. Ne oluyor ne olmuyor?
Gidip de karı gibi dönme abi.
Abi şu ekranı bana da bir yansıtabileceğim. Ben P U B G izliyorum çünkü maç
Ha. Pardon pardon ben odayı görmüyorsun zannettim. Dur dur dur.
<laughs>
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Ya.
Abi bu ka kaç numara bu?
Abi sen kaç numara kaç numara ya?
Ben abi kırk dört falan yiyorum.
Abi burada var kırk dört.
O mu var? Bu nasıl bir taktik abi ya?
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var.
Ben abi teşekkür ediyorum, hoş geldin.
Anlatabildim mi? Total Manifaturacılar Çarşısı.
<laughs> Çok iyi.
Nice job, Officer Fuckface.
Ben abi çok çok teşekkür ederim.
You really connected the dots on that one.
Sonra hesaplarız.
iki yüz.
Tamam.
üç yüz.
Abicim buna kadar?
elli.
Buna kadar?
iki yüz.
Ne yapıyor ikisi?
üç yüz.
Abi bu ikisi nasıl üç yüz yapsın? Senin matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var.
Ne kadar?
Şimdi bu iki yüz değil mi?
iki yüz.
Buna kadar?
elli.
Ne yaptı?
Ha lan ha. Bana ya bak. Allah niye böyle oldu?
Niye böyle oldu abi?
Ha gel bir daha.
<laughs>
Biraz böyle.
Ben boğulacakmış gibi oluyorum genellikle ya.
O düzülür
<laughs> Ay.
Onu satayım.
Nasıl bu tipten çıktı ya?
Bu video güzel.
Evet ya, buna insanın
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız.
Ya.
Tersi olur. Yoksa altın çocuklarız biz.
Ne oldu?
Eray, Barkusu burada gel. Eray, Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başını sikerim.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti
Oğlum o <laughs> çocuk bayağı tırsmış am.
Barkusu burada gel. Eray, Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ruhunu teslim etmiş baksana.
Ay bak senin başını sikerim.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti dolandırmaktan başka bir şey değil.
Tanış mısınız?
Eşim oluyor. Herkesin fikri ayrı.
Eşiniz mi?
He he. Baş...
Partili koyak.
Yok yok.
Yok yok.
Cehennemi hak ederim.
Tam bunu gördüm, bu çok kötü ya.
I like that.
Oğlum o ne ya?
I like that. But if he gets it over, that is. Come on.
Yeah. Oh wait, hold on.
Aga.
Ya niye? Fiyat listesinde görmüyor musun? on beş lira kanka. Ne on beş lira?
<laughs>
Bu ne bro, bu ne ya? Bunlar...
Spagetti çekelim de bir uyan, tamam. Geliyor. Gelmekte olan.
Yakındır aynen.
Aga. Oy.
Kral
Buralarda işte çekiyordum öylesine. Eğlendirmeye, aktiflik kasılsın diye.
Tamam.
Bir gün de bir tane adam geldi, dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda. Gir YouTube'a sev dedi, onun ben kafasını sikeyim. Neyse ben de
Oh no no, oh no no, oh no no, oh no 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 no. Ay, ahí nos vemos, perro. Ahí nos vemos. <laughs> Ahí te quedas, carnal. Ahí te quedas.
Oha. Oha.
Hayır yani.
Souls kesin bu.
Ya kanka çıldıracağım.
Ne yapıyorsun ablacığım sen?
Yorum yapmak istemiyorum. O ne lan?
Aa.
Orospu çocuğu. Ya.
Sen yine mi yedin abi onu? Ben yemedim bu sefer.
Hayır, gözümü kapattım ama bunu gözüme giriyor zannettim.
<laughs>
Güzel.
Oy ortama bak.
Şöyle bir yerde verecekler arabayı bana.
Gerçekten efsane oldu.
Maç başlamış olabilir. Şunu izlemeden salmam. Hayalim. Var var, bunu daha önce gördüm. Yapılıyor oğlum ne? Bu arabayı nerede, yolda mı süreceksin am?
Abi yolda mı süreceksin derken yani.
O arabayı alan orada sürer.
Of.
Bak G-Class hayalimden vazgeçip Lambo'ya doğru ilerleyeceğim galiba.
Bu sıkıntı ya.
Çağrı anlatıyor.
Çanakkale içinde aynalı
Ben de alacağım en son gitarı koyacağım arkaya çalacağım ha. Ne lan bu?
Kimimiz
Main fight mı başladı? Dur bunu bırakılmaz, bekle.
Kimimiz evli? Of gençliğim eyvah.
Oğlum ne oluyor? Main fight başladı.
Kimimiz
E, gene aynı muhabbet.
Bize mi giriyorlar?
Güzel. Bir dakika bir dakika.